Habertürk.com'dan merhabalar, ben Helin Genç. Haftanın Kültür Sanat Ajandası için Kadir Kaymakçı ile birlikteyiz. Hoş geldiniz ve hoş geldin.
Hoş bulduk Helin'cim.
Bir bayram tatili sonrası tekrar İstanbul'dayız, birlikteyiz. Nasıl geçti bayram?
Güzeldi. Yani bir tatil yaptım, izin yaptım. Öyle. Aile ziyaretleri diyelim.
Hı hı. Aile, tatil hepsi bir arada.
Öyle. Aile, tatil böyle geçti gitti işte ya.
Hı hı.
Güzeldi.
Güzeldi.
Evet. Sen ne yaptın?
Ben de İstanbul'daydım. İstanbul'daki ailemi ziyaret ettim. İstanbul'daki aile bireylerimi <laughs> ziyaret ettim diyeyim.
<laughs> İstanbul'dayım.
Çok kalabalık, çok kalabalıkmış.
İstanbul kalabalıkmış değil mi?
Evet, ben işte hani biraz daha bayramda çok fazla Eminönü tarafı özellikle çok kalabalıkmış.
Tarihi yarımada tabii insanlar.
Tarihi Yarımada çok da kalabalıkmış.
Hı hı.
O taraflara çok gitmemeyi tercih ettim. Kalabalıktan kaçtım yani açıkçası biraz. Ama tabii ki de bulunmaz bir fırsat böyle zamanlarda.
Hava da güzelmiş.
Hava da güzelken herkes gidip gördü. Görebilenlere ne mutlu diyelim.
Neyse. Umarım herkes için güzel geçmiştir.
Umarız.
Biraz dinlenmişlerdir. Yeni haftaya başladık. Hızlı da başladık ama
Evet, şimdi bir bayramı geride bıraktık ama önümüzde bir bayram daha var. 23 Nisan.
evet, 23 Nisan şimdi bu hafta zaten hafta sonu seninle de etkinliklere bakınca her şey çocuklar için.
Evet. Çocuklar için.
Hak ediyorlar, onlar için olsun. Biz de bu hafta biraz onlar için etkinlik derledik.
Onların. Hı hı.
Aileleriyle birlikte gidip eğlensinler diye.
Zaman geçirmeleri için.
Filmlerle mi başlayalım?
Filmlerle başlayalım. Bu hafta şimdi Harry Potter, çocuk deyince herhalde en kült filmlerden birisi Harry Potter serisi.
Vallahi herhalde onun için bu haftayı tercih ettiler.
Onun için muhtemelen. Evet, evet.
Harry Potter serisinin son iki filmi Ölüm Yadigarları 1 bölüm 1 bölüm 2 bu hafta yeniden sinemalara geliyor.
Son iki filmi ayrı ayrı vizyonda.
J.K. Rowling'in belki de hani şu son 20-25 yıla damga vuran serisi Harry Potter.
Hı hı. Evet. Aşılamadı işte yani.
Yani Harry Potter, Hermione ve Ron'du değil mi çocuklar?
<laughs> O yüzden hala izliyoruz. Evet.
Onlar ellerimizde büyüdüler.
Normal.
Ufaklıktan aldık onları. Birinci sınıftan <laughs> mezuniyete kadar. Ölüm Yadigarlarında da işte onların o ezeli düşmanı mı diyelim artık o. Ne diyorlardı? İsmi lazım değil mi diyorlardı?
Düşman diyelim biz.
Öyle filmde de öyle diyorlar ya.
Evet, ismi lazım değil.
İsmi lazım değil mi? Öyle bir şey diyorlardı. Voldemort'la savaşlarının son bölümleri. İki film gösterildiği zaman yaklaşık bayağı bir oldu diye hatırlıyorum.
Hı hı.
10-15 yıla yakın oldu.
Olmuştur.
Çok büyük de ilgi görmüştü. Hatırlıyorum 2-2,5 milyar dolar hasılat yapmıştı filmler.
Fırtınalar estirdiğinin karşılığı işte hani.
Tam tam o fırtınayı evet en doruğa taşımıştı. Böyle filmler bu Star Wars serileri gibi işte şimdi bu Lord of the Rings serilerinde oluyor.
Hı hı. Evet, o da tekrar gelecek.
Yakında bu Marvel filmleri içinde olacak. İşte mesela ilk Harry Potter filmini 10-11 yaşında izleyen birisi bugün artık 30-35 yaşlarında belki kendisi de <laughs> <laughs> Kendisi de şimdi baba anne olmuşlardır.
Ben oluyorum kendim. <laughs> Büyümüş.
Onlar çocuklarını Harry Potter'la tanıştırıyorlar.
Götürüyor.
Sonra onlar onları böyle bir nesilden nesile, işte biz Star Wars kuşağı olduğumuz için biz Star Wars'ı anlatıyorduk.
Evet.
Sonra dediğim gibi Lord of the Rings'çiler, Harry Potter'cılar oldu. Bu hafta eminim birçok aile bu fırsatı kaçırmayıp, bir de bunlar evet televizyonlarda yayınlanıyor, bazı platformlarda izleme şansı olabiliyor insanların ama büyük perdede, beyaz perdede bunları izlemenin keyfi bir başka.
Sinema başka.
Eminim hem kendileri bir kez daha o çocukların çocukluklarına dönmek için hem de çocuklarını, yeğenlerini varsa tanıştırmak için bu filmlere götüreceklerdir.
Tanıştırmak için önemli bir fırsat.
David Yates'in de yönettiği, yanlış hatırlamıyorsam ilk Harry Potter'da yönetmen olarak onun imzası var diye hatırlıyorum.
Hı hı.
Çok renkli bir dünya, büyücüler, işte büyücülük okulu, Londra'da bir tren garından böyle duvardan geçip gittiğin Hogwarts diye bir büyülü bir dünyada geçen çok da keyifli. Ben ilk hatırlıyorum Harry Potter'larla ilk tanıştığımda çok böyle çocuk işi gibi düşündüğüm için biraz uzak durmuştum ama sonrasında gerçekten o dünyanın içine girdikten sonra çok keyifli bir seri bence.
Hı hı. Hı hı.
En başarılı serilerden birisi zaten.
Kesinlikle. Birisi.
Sonra Fantastik Canavarlar diye Harry Potter'dan öncesini de yapmışlardı.
Hı hı.
İşte bu hafta çocuklar için 23 Nisan haftasında çocukların izlemesi için herhalde biraz azıcık biraz büyük çocuklar ama çok <clears throat> küçükler için değil de burada biraz daha şey olabilir.
Hı hı. Küçükler değildi, evet. Daha 11, 12, işte 10 yaş üstü çocuklar için belki.
Evet. Onlar için, bizler için harika.
Hatta bizler için de işte tekrar tekrar.
Ben de küçüğüm şu an.
<chuckles>
Ben de fırsat olursa izlemek isterim.
Kesinlikle ben de izlemek isterim.
İlk filmimiz o olsun bu hafta.
Bir de yeni bir film var. Animasyon filmi Meraklı Kedinin 10 Yaşamı.
Evet.
O da çocuklar için.
9 canını kaybedince eski hayatına dönüyor. Bir 10 şeyi kalıyor.
Bu sefer bir 9 can daha veriyor ama bu sefer kedi olmuyor. Birbirinden farklı hayvanlara dönüşüyor.
Dönüşüyor. Haftanın animasyonu, hafta sonu yine aileler çocuklarıyla gidip keyifli vakit geçirsinler diye.
Hı hı.
Bu hafta biraz sinemalarda da çok fazla filmde yok açıkçası bakınca.
Evet, biraz daha
Yine çocuklar için animasyonu Meraklı Kedinin 10 Yaşamı.
her yaştan çocuk gidebilir.
Onu tavsiye ederim. Onu da söyleyelim.
Her yaştan çocuğa hitap eden.
Her yaştan çocuğa hitap eder o.
Evet. Biraz daha işte biraz yetişkin diyeceğim artık.
Bizim için.
Bizim için olan filmlere biraz bakalım. İç Savaş var Amerika'da, yakın bir gelecek aslında tasvir ediliyor, yaşanmış bir olay değil. Savaş deyince de hep böyle aklımıza acaba yaşanmış olay mı, acaba yaşanmış bir şeyden mi diye, ama değil. Yakın bir gelecek.
Amerika'nın bir iç savaşı var 1800'lerde.
Yok, tasvir edilen şey daha yakın bir geleceği tasvir etmiş.
Evet, o çok, evet. Şimdi bu iç savaş meselesi de bir komplo, bir böyle nasıl diyeyim, İşte ara ara dillendiriliyor.
Evet.
Böyle projeksiyonlar yapılıyor falan.
Tabii.
Şimdi Amerika'da özellikle bu Trump dönemi sonrasında o senato baskını hatırlasana, boynuzlu adamlar falan.
Evet ya, neydi o öyle?
Hani yani Amerika'da böyle şeyler olabilir mi falan diye, hani ne olur ne olmaz diye üzerlerinde çok acayip ağır silahlar, yani askerlerde görmediğin silahlarla başkent sokaklarında böyle görüntüler olunca bu travma tetiklendi.
Boynuzlu <laughs> adamlar Amerikan Senatosu'nu bastı. Var mı ötesi?
Böyle bir şey olur mu olmaz mı? Yönetmen Alex Garland da dediğin gibi böyle yakın gelecekte böyle bir dünya hayal ediyor. Amerika'da böyle bir iç savaş durumu söz konusu. İşte Batı güçleri diye güçler başkente yürümeye çalışıyorlar. Orada gazetecilerin haber savaşı var. Böyle bir dünya tasvir etmiş. Alex Garland önemli bir yönetmen. Batı'da bu film bugünlerde çok tartışılıyor. Birkaç yazıda gördüm. Filmi çok beğenenler var. Alex Garland'ın en iyi film olduğunu söyleyenler var. Kimisi de boş bir iş olmamış diyenler var. Biraz ikiye bölünmüş durumda benim gördüğüm eleştirmenlerde. Bir 5-10 dakika sanırım filmin son finalinde galiba bir bölümün çok çok başarılı, böyle antolojilere geçirecek kadar iyi olduğunu yazanlar var.
Hı hı.
Haftanın ciddi sinemada gidip üzerine düşüneceği dünyanın bugünkü durumu, işte bütün bu göçler, işte böyle otokrat liderler falan.
Hı hı.
Hani dünyada böyle bir şey olur mu?
Olur.
Amerika'da böyle bir yerde olur mu?
Amerika gibi bir yer. Hani belki Orta Doğu'da olsa, Afrika'da olsa şaşırmayacağız ama Amerika'da
Ya Amerika'ya öyle diyoruz da olur mu olur işte o şeyi gördükten sonra o senato yani bir anda oldu.
evet
İşte Trump hala mahkemelerle uğraşıyor.
aday olacağını söylüyor.
Kimileri onun dahli yoktu diyor. Kimileri vardı diyor.
Hı hı.
İşte yeniden aday olacak, hala mahkemede bununla uğraşıyor.
Ay, yeniden seçilirse ne olacak?
İşte bazen bir lider, bir başkan ülkeyi nerelere getirebiliyor. Alex Garland da böyle bir gelecek hayal etmiş ya olursa diye.
Olursa diye böyle bir film önerelim biz de.
Ben de merak ediyorum. İzleyeceğim ilk fırsatta. Aynen.
Korku filmi var bir de yabancı, onu da söyleyelim. Daha sonra yerlilere geçelim.
Hiç eksik olmuyor korku filmi ya.
Evet, Tutsak Abigail ama bu tatlı başlayıp sonradan korkunçlaşan bir film <laughs> galiba bu da.
Biraz öyle olmuş gibi, evet.
12 yaşında bir çocuk birdenbire vampire dönüşüyor. <laughs>
Daha fazla anlatmayayım. Bu kadar. Bunu bu kadar <laughs> fazla söze gerek yok. Evet, tatlı bir çocuk vampire dönüşüyor ve böyle bir korku filmimiz var.
Evet, vampir olabiliyor.
Bu hafta 23 Nisan haftasında ben çok zaten gerilim filmlerine biraz şeyim.
Demeyelim.
Ama yine seviyorsanız evet.
İlgisi olanlar için bahsetmiş olalım. Yerli filmlerde Arap Kadri'yi gördüm. Umarım bu sefer vizyona girecektir.
Arap Kadri'yi merak edenler, nerede bu Arap Kadri diyenler, inşallah bir aksilik olmazsa bu hafta vizyona giriyor Ahmet Mümtaz Taylan'la Necip Memili.
Evet. Bu hafta umarız.
Herhalde Türk karikatür tarihinin en önemli karakterleri Tarzan'la Arap Kadri'yi canlandırıyorlar. Latif Demirci, Tekin Aral yazdı Latif Demirci'nin çizgileriyle. İşte beyaz perdeye getiriyoruz. Biz bunu bir 4-5 ay önce konuşmuştuk o geliyor diye.
Evet.
Fakat o dönem herhalde vizyondaki yoğunluk falan bir aksilik oldu, ötelendi.
Ötelendi.
Başka bir tarih söylendi. O da olmadı ve İnşallah bu hafta vizyona girecek.
Bu hafta için söyleniyor. Hadi bakalım.
Zeynep Çamcı da filmde sanırım Jane olacak herhalde o da.
Evet.
Öyle. Bakalım bir komedi.
Bekliyoruz.
Evet.
İzleyelim de görelim. Ona göre biz de değerlendirmemizi yapalım.
Evet, hani bizim kuşağın çok bildiği bir karakter Arap Kadri. Gençler ne kadar biliyor bilmiyorum. Biraz onlar da tanısın diyeceğim ama karikatürdeki Arap Kadri'den çok farklı.
Farklı.
Karikatürdeki Arap Kadri sivri topuklu ayakkabılarının arkasına basan, beyaz bir donla gezen, elinde tespihle bir Arap Kadri'ydi. Onu şimdi giydirmişler, 2 dirhem bir çekirdek. Kız istemeye falan gidiyorlar bir şeyler.
Nasıl olacak bu Arap Kadri?
Bakalım nasıl olacak.
Peki. Yerli filmlerden haftanın romantik filmi var. Aşk filmi. Adı Aşk filmi yani. Adı Aşk filmi direkt.
Karışmasın ya. Filmin adı Aşk Filmi.
Evet. Filmin adı Aşk Filmi.
Bir yönetmenle modelin aşkını anlatıyor herhalde.
Evet.
Bakalım, romantik romantik filmleri severiz.
Romantik komedilerden.
Burada da televizyondan, dizilerden tanıdığımız Cemre Baysel'le İlhan Şen başrollerde. Herhalde onların bir fanları da oluyor ya bu dizi oyuncularının, onların sosyal medya fanları.
Evet, evet. Medyalarında.
Herhalde onlar da ilgi gösterecektir. Bu hafta romantik bir film ki hafta sonu biraz böyle serin ve yağışlı olacakmış.
İzlemek isteyenler. Evet, İstanbul için en azından.
Güzel sinemada romantik dakikalar için aşk filmini tavsiye edebiliriz.
Yağmur deyince senin de aklına direkt romantizm geliyor demek.
Yönetmen de Deniz Denizci.
<laughs>
Dışarıda yağmur, hava soğuk, ne yapacaksın?
Romantik bir film izleyeyim.
Sinemaya gidelim, güzel. Yanımızda eşimiz, sevgilimiz.
Peki.
Güzel olur.
Çocuklar dedik bu hafta için 23 Nisan İstanbul Modern'den devam edelim mi? Çocuklar için etkinlikler var çünkü bir seri çok fazla var.
Çok çok fazla var. Evet, İstanbul.
Biz birkaç tane seçtik tabii.
Hı.
Seçemediklerimiz dışında tabii ki de çok daha güzelleri vardır.
Hem İstanbul hem Türkiye'nin dört bir yanında çocuklarla ilgili bütün neredeyse belediyelerin etkinlikleri var, kurumların, kuruluşların etkinlikleri var.
Türkiye'nin dört bir yanında, evet. Hı hı. Kurumların, vakıfların vesaire bir sürü her yerde var.
Her yerde, her yerde bunlar bakılabilir. Biz bir avuç böyle hem İstanbul'dan, sen bir deprem bölgesinden bir etkinlik söylemiştin.
Evet. Evet.
Bunlardan bahsedeceğiz. İstanbul Modern'de bir müzede oyun etkinliği var, değil mi?
Oyun. Şenliği diye direkt söylemişler.
Hı.
Müzede oyun şenliği isimlendirmişler.
Evet, 3, 20, 21 ve 23 Nisan tarihlerinde olacak.
23 Nisan'da.
Bunların birçoğu da ücretsiz zaten bu etkinliklerin.
Evet evet, ücretsiz. 2-10 yaş arası çocuklu aileler ücretsiz kayıt yaptırabilir diye not düşmüşler.
Onu da belirteyim. Aynen. İstanbul Modern'de böyle bir şey var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi şehir tiyatrolarının Artık bu yıl 38.si olmuş galiba. Bir çocuk şenliği var. O başlıyor bu hafta. Oyunlar var orada. Pazar günü Harbiye Muhsin Ertuğrul'da saat 12'de ilk etkinlik var. Herkesi davet ediyorlar. Böyle bir duyuru yapmışlar. Lefkoşa Belediye Tiyatrosu'ndan bir oyun geliyor. Uçan Bisiklet. O olacak bu şenlikte. Ve çeşitli yine şehir tiyatrolarının kendi çocuk oyunları yer alıyor. İşte Rüya, Bekçi ile Postacı, Herkes Sihirbaz, Çöpsüz Dünya gibi oyunlar.
Bütün çocuk oyunları.
Aynen hepsi bu hafta boyunca bu şenlik kapsamında gösterilecek. Ben Enka Sanat'ta bir şey gördüm, bir etkinlik. İki özel dijital sergi sunuyor Enka Sanat. Onu söyleyeyim. Sanat yönetmenliğini Cihat Aşkın'ın üstlendiği klasik müzik alanında yetenekli gençleri bir araya getiren Enka Sahne Gala Konseri 22 Nisan'da dünya ünlü orkestra şefi Howard Griffiths kaleme aldığı Sihirli Karpuz müzikali Enka Sanat YouTube hesabında gösterilecek. Bunu YouTube'dan takip edilebilir çocuklar için.
Yani YouTube'da istediğimiz zaman da izlenebilir.
Borusan'da bir etkinlik gördüm.
Evet. Ki geçen 15 tatil sömestr'da da vardı.
Onlarda da vardı değil mi bu?
Yok, ara tatilde.
Yanlış mı hatırlıyorum? Ara tatilde vardı.
Ara tatil öncesi konuşmuştuk, onda da vardı.
The Paper Puppet Company bir kukla göstericisi olacak. O da cumartesi günü saat 3'te Zorlu PSM'de olacak. Borusan Sanat'ın böyle bir etkinliği var. Fişekhane'de bir uçurtma festivali var.
Yok yok.
Çok renkli oluyor bu uçurtma festivalleri. Keyifli bir gün olabilir.
23 Nisan deyince de uçurtma çocukların, ya bu kadar binaların arasında herhalde çocukların nadir uçurtma uçurabildiği zamanlar oluyor bunlar.
Uçurtmalar, balonlar, rengarenk. Pera Müzesi'nde bir oyun var, kabuk oyunu ve çocuk atölyeleri yine var zamanın ötesinde başlığıyla. Bunları daha önce duyurmuştuk ama bu haftaya özel yeniden söyleyebiliriz.
Evet.
Hafta sonu bunlar var. Bir bienalimiz var. Bu 7.si düzenleniyor. Bienaller 2 yılda bir olduğu için Gençlik, Sanat, Çocuk böyle bienali uluslararası. Bu da 23 Mayıs'a kadar devam edecek. Galiba 22 Nisan'da başlıyor. Bunu takip edebilirsiniz. Çeşitli mekanlarda olacak bu.
Birden fazla mekanda.
Evet, vapur iskelelerinde oluyor, başka bölümlerde oluyor. Oradan takip edilebilir. Bomontiada'da bir çocuk festivali var. Orada da çeşitli etkinlikler var. World Çocuk Festivali adı altında. Dediğimiz gibi yani hani yorulduk. Bütün diğer müzeler, eğer unuttuklarımız da vardır burada. Hepsinde çocuklarla ilgili çeşitli atölyeler, etkinlikler mevcut İstanbul'da. Senin Hatay'da mıydı?
Açev'de deprem bölgesinde aslında yapılan bir etkinlik.
Hı hı.
Oyun her çocuğun hakkıdır diyerek çocuklar için çeşitli etkinlikler. Açev biliyorsun önemli bir çocuk vakfı aslında.
Hı hı hı.
Anne ve çocuk için bir vakıf, eğitim vakfı. Böyle bir etkinlik de var deprem bölgesinde. Tabii yani herkes çok etkileniyordur ama çocukların Boyutu çok çok daha farklıdır. Tabii onlar için özellikle bir parantez açmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, deprem bölgesinde AÇEV'in bu Oyun Her Çocuğun Hakkı etkinliği de bu hafta sonu onları biraz olsun tebessüm ettirmek, mutlu etmek için iyi düşünülmüş güzel bir etkinlik.
Oyun her çocuğun hakkıdır. Hı hı.
Bu vesileyle biz de bütün çocukların 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlayalım. Hepimizin aslında ya. Evet, çocuklara armağan edilmiş ama 23 Nisan Türkiye Cumhuriyeti'nin varoluşunun, değil mi, kilometre taşlarından birisi.
Hepimizin bayramı. Zaten 1920 aslında meclisin açılışıdır. Evet.
Hepimizin bayramı.
Evet.
Hepimize kutlu olsun.
Hepimize kutlu olsun. Bir de yetişkinler için bahsedecek miyiz sergi?
Bunu da belirtelim.
Latif Demirci sergisini de söyleyelim.
Aslında çocuklar da gidebilir. Anneler, babalar, çocuklar.
Hı hı. Karikatür sergisi çünkü.
Evet, çocukların ellerinden tutup bu hafta gidebilirler. İş Sanat'ın Kibele Sanat Galerisi'nde usta çizer, bizim özellikle kuşağın işte 80'lerde sizler hatırlamazsınız ama Gırgır bizim için çok önemli bir dergiydi. Her hafta koşa koşa bayiye gidip alırdık.
Hı hı.
Efsane Oğuz Aral'ın Gırgır dergisi ve o ekip işte İlban Ertemler, Ergün Gündüzler, Latif Demirciler, Behiç Pekler, yani yok yok hani şimdi onlar bizim için süperstarlar gibiydi bu karikatüristler. Latif de onlardan birisiydi, Latif Demirci. Maalesef kaybettik onu talihsiz çok erken bir yaşta. Uzun yıllardır herhalde Gırgır'dan hatırlamasa da gençler uzun yıllardır Hürriyet Gazetesi'nin birinci sayfasında karikatürleri yayınlanıyordu. Şimdi onun nasıl diyeyim böyle bir yarım asırlık sanat hayatını ta 70'lerin ikinci yarısından başlayan ve işte 2020'lere kadar gelen sanat hayatını bir sergiyle hem Latif Demirci'yi anıyorlar hem yeni kuşaklara tanıtmak için yazan çizen Latif Demirci başlığıyla bir sergi düzenleniyor. Küratörlüğünü Latif Demirci'nin kızı Yasemin Demirci ve yakın dostu gazeteci arkadaşımız İhsan Yılmaz üstlenmişler. Tasarımını da Emre Senan yapıyor. İhsan'ın bir sözü vardı orada, diyor ki yani gerçekten de çok doğru, %100 katılıyorum. Hani Latif'in çizgileriyle Türkiye'nin hani siyasi, günlük, sosyal hayatının belki 30-40 yıllık bir tarihi yazılabilir diye.
Hı hı.
Birçok unutulmaz tipi var. Yavlum Mithat'ı var, Muhlis Bey'i var, işte Pres Bey'i var daha sonraki dönemde yarattığı. Hepsini orada görmek mümkün. Başka yaptığı işlerde sadece karikatürleri değil başka çizimlerinin de yer aldığı oldukça renkli, eminim içinde gezmesi, o dünyanın içinde gezmesi de çok keyifli bir sergi.
Hı hı.
Ben herkese tavsiye ederim.
Evet.
Yani hem karikatüre ilgisi olan hem de İhsan'ın dediği gibi işte son 30-40 yılın böyle o renkli, o mizahi Nereden nereye gelmişiz, tamam mı?
Hı hı.
Bazen öyle şey var yani ağlanacak halimize bizi güldürdüğü noktalar vardır Latif Demirci'nin ve diğer usta karikatüristlerin.
Güldürmüş. Hı hı.
Onları bir arada görmek için önemli.
Evet.
Sergide bir kitap da basılacak yakında.
Hı hı.
İhsan Yılmaz'ın derlediği bir kitap Latif Demirci ile ilgili. Orada da işte Latife Tekin'den Erdil Yaşaroğlu'na, Atilla Atalay'da Erdil var mıydı?
Hı hı.
Vardı. Erdil var, Latife Tekin var, Atilla Atalay var, Ergün Gündüz var, işte Behiç Pek var, Mehmet Çağçağ var, Metin Üstündağ var. Onların yazıları var Latif Demirci ile ilgili, onların hatıraları.
Yok yok.
Çünkü bunların birçoğu Latif Demirci ile o gençlik dönemlerinde sabahlara kadar espri bulup karikatür çizmiş insanlar.
Aynı dönemleri paylaşmış, çalışmış.
Ben ilk fırsatta koşa koşa gideceğim.
Hı hı.
Herkese de tavsiye ederim.
Peki.
Kaçırmasınlar bu sergiyi.
Çok teşekkür ediyorum. Bu hafta bizden bu kadar. Tekrar herkesin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.